Bugün ne olacaksa olacak. Kesin söz, tespih yapısı ya.
Hangi, hangi köy ya?
Ünye ilçesine bağlı Beylerce Mahallesi'nin su sorununu sorunu için buradayız. Ne yazık ki yirmi birinci yüzyılda sağlıklı içme suyumuz yoktur. İnsanlarımız özellikle yaz aylarında içme ve kullanma suyu ihtiyacını derelerden, sağlıksız sulardan karşılamaktadır. Beylerce mahallemize iki bin on yedi yılı itibariyle içme suyu boru hatları sıfır sıfır yetmiş oranında döşenmiştir. Daha sonra tüm görüşmelerimize rağmen içme suyu bağlanması konusunda netice alamadık. iki bin on dört yılından beri içme suyu müracaatlarımıza çözüm bulamadık. Mahallemizin sesini yetkililere duyurmak amacıyla bu basın açıklamasını burada yapıyoruz. Mahallemizin sesini yetkililere duyurmak amacıyla bu basın açıklamasını burada yapıyoruz. İnşallah feryadımız yetkililerce değerlendirilerek mahallemizin su sorununa çözüm oluşturabiliriz. Ben iki bin on dört yılında muhtar oldum. Muhtar olduğumda büyükşehirle karşılaştım. Büyükşehir olduğumuzda biz çok e, sevindik yani sorunlarımız çözülecek diye. Yani candan başla OSKİ'ye, belediye başkanlarımıza, OSKİ müdürlüklerine, diğer yetkili arkadaşlara e, orada yolları aşındırdık. Bize hep ümit verdiler. Hep üç ay sonra, altı ay sonra, bir yıl sonra su sorunuz kalmayacak diye. Ama bu hep sözde kaldı. Yerinde geldi, incelemeler yapıldı. Tamam muhtarım, senin sorununda bir şey yok. İhale yapacağız denildi. Ve ihale de en son, e, iki bin on yedide boru hattının döşenmesine karar verildi. yüzde yetmiş oranında boru hattımız döşendi. Döşenmesine rağmen iki bin on yedi sonunda e, dediler ki iki bin on sekizde geri kalan kısmı yapıp iki bin on sekizin dokuzuncu ayında suyunuz musluklardan akacak. Başta Enver Yılmaz Başkanım olmak üzere. O günden sonra e, iki bin on sekize geçtikten itibaren e, biz tekrar Mayıs, Haziran, Temmuz devamlı geliyoruz, gidiyoruz. İşte suyumuz çalışması ne zaman başlayacak? İhale edilemedi, şu yapılamadı. En son bize denildi ki krizden dolayı yetkili e, ne derler, ihaleler kaldırıldı. İhale yapamıyoruz. Şu aşamada suyla ilgili size bir taahhütte bulunamıyoruz söylendi. Biz tamam dedik. Madem bir kriz var, e, biz de bu krizi bekleriz. iki bin yirmi yılından itibaren tekrar belediyelerimizle, OSKİ müdürlükleriyle irtibata geçtik.
iki bin yirmi birde en son ihale kararının yedinci ayın ikisinde olacağı söylendi. Ve e, yedinci ayın ikisinde de bu ihale yapıldı. Ama bir türlü başlanamadı. Yani bize bir ay sonra başlanacak bir hazırlık süreci var müteahhitin denildi. Başlanamadı. iki bin yirmi ikiye kadar böyle geldik. iki bin yirmide, yirmi ikide bize söylenen işte e, bizim Kumru bağlantısı asfaltımız var. OSKİ dedi ki Büyükşehir bize asfaltı kestirmiyor. Biz asfaltı kesmeden su döşeyemiyoruz. Büyükşehir'e geldik, yatırım daireye. Yatırım daire kestirmem muhtarım dedi. OSKİ'ye gittik. E işte OSKİ biz kesmeden yapamayız. İki kurumu bir araya getirdim. Dedim ki bu sor-, sorunu nasıl çözecek? Yani belediyenin iki kurumu bu sorunu çözmek zorunda. Yani biz bunu çözmemiz mümkün değil. Onlar kendi aralarında biz konuşuruz çözeriz dediler. Ama henüz çözümsüz kaldı. Halkımız bizi su için sandıkta göreve getirdi. Biz de söz verdik. O günden bugüne mücadele ediyorum. Yani insanlar pat patla, ne bileyim eskiden, yani atlayarak geçiyorum bazı konuları. Yani eskiden benim büyüklerim, dedelerim, babalarım öküz arabasıyla fıcı derdik biz, fıcı. Fıcılarda su taşıyarak e, su ihtiyacını karşılardık. Şimdi de yani fıcının yerine tanker aldı, pat patla su taşıyor. Kazalar oluyor, insanlar yaralanıyor, e, insanlar zehirleniyor, ishal oluyor. Yani bir sürü hastalıklara sebep getiriyor.
Muhtarım bir de şunu hatırlat, hani iki bin on yediden beri sanarlar sorunu, iki bin on yediden bu yana konuşuyor.
Evet. Evet.
Babaannem öldü doksan altıda, doksan altı yaşında.
Evet.
Ada var su yüzünden, bu yüz elli iki yüz sene de fazlası fazlası, çok fazlası.
Evet. Yani biz görmedik suyu. Bizden sonra benim babam da görmedi, dedem de görmedi.
Her sene patlatma su taşı, her sene patlatma su taşı, taşıdığın su da doğru değil.
Yani bu sorunların Büyükşehir'le beraber çözülmesi gerektiğini. He, şimdi e, bir de şöyle bir konu var.
Bir de abone yapıp liste aldılar bizden.
OSKİ yetki abone sayısını öğrenmek için geçici abone yaptılar. İşte bu abonelikleri e, kayıtlara girdiler. E, ondan sonra bize yetkililer tekrar geldi. İşte bu önümüzdeki iki ay içerisinde e, bize diyorlar ki siz devletin yani kuyu sularından içtiğiniz suları abone yapacaksınız. Bize bu baskıyı yapıyorlar. Yani biz kendi imkanlarımızla elektrik hattını biz döşemişiz, boru hattını biz döşemişiz. Ama e, ben zaten ücret ödüyorum elektrik hattına. Bir de benim e, devlete, belediyeye yani su parası ödemem gerektiğini, onun için de saat bağlatmamız gerektiğini söylüyorlar.
Ona da abone oldu.
Halk, halkımız yani bu, bu konuda zor durumda. Çözüm bekliyor yetkililerden. E, hepiniz hatırlarsınız arkadaşlar. Cumhurbaşkanımızın bir sözü vardı. Cumhurbaşkanımız diyordu ki Vatandaşının su sorununu çözemeyen belediye başkanı, halkının su sorununu çözemeyen muhtar görevinin başında durmasın. Derhal bu görevi terk etsin. Yani şimdi ben neye göre terk edeyim? Ben terk etmek isterim. Ama ben neye göre terk edeyim? Ben de büyüklerime, ben e, yetkiyi onlardan alıyorum. Onların bana vermiş olduğu hizmet aşkıyla işte halkımı buraya aldım geldim. Daha önce de değişik böyle ikili üçlü görüşmelerimiz oldu. Fatsa'yı aşındırdık, orduyu aşındırdık. Yani onun için e, ben belediye başkanım iş, e, bu programı mutlaka izler, televizyondan izler, e, başka türlü basın, basın yoluyla arkadaşlarımızdan takip eder. Ben belediye başkanımızdan e, kendisi eğer buradaysa bizi odasına çağırıp bir iki arkadaşından kendisiyle görüşmemizi de e, istiyorum. Ama burada değilse de e, bu olayı, yani bu programı izledikten sonra bizi bizi e, yani ödüllendirmesini, bu halkın sorununu, bu e, sıkışmış problemi, kangren olmuş problemi çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü on, çünkü onlar çünkü onlar da bu göreve e, insanların dertlerini çözmek için geldiler bizim gibi.
Halk beni köye koymadı, köye koymadı.
Ama bizim en büyük gücümüz belediyelerimiz. Yani bizim belediyeler dışında e, hizmet götürebilecek bir alanımız yok. Arkadaşlar, sekreter dört beş kişilik bir heyetle
Bizim köyümüzün yıllardan beri e, hakikaten e, çektiğimiz büyük bir sorun. Yani biz yüz yirmi kilometre yoldan geldik buraya. E, şu anda bizim e, bu yaz ayında işlerimizin en yoğun olduğu bir zaman. İşimizi gücümüzü bıraktık geldik buraya. Çünkü e, su her şeyden önemli, hayati bir sorun. E, bize muhtarımızın dediği gibi büyükşehir olduktan sonra dedik ya tamam büyükşehir bizim bu sorunu, sorunumuzu çözecek, çözer. Çünkü yani e, siyaset yapmak istemiyoruz. Burada propaganda yapmak da istemiyoruz. Öyle bir şeyimiz yok. E, buraya gelenlerin yüzde yetmişi de oy vermişti. Sayın Başkanımız oy vermişti. Belki şu anda bir dinler kendisi. E, yirmi yıldan beri aşağı yukarı e, e, hükümete, AK Parti hükümetlerine yüzde yetmişi köyümüzün oy vermiştir. Bak, yerel ve parlamento seçimlerinde. Ve gelecekteki seçimlerde belki oy verecek ya da vermeyecek. O şeye bağlı. Eğer bizim köyümüze bu sorunumuz devam ederse, bu hizmet çözülmezse e, yani e, artık e, hayır biz şimdi ya Ordu, Ordu, Ordu'nun mahallesiyiz biz. Ordu'da şu anda bütün musluklarda su akıyor değil mi? yirmi dört saat akıyor. E pekala bizim köyümüzde, ben de Ordu vatandaşıyım. Mahallesi, mahallesiyiz Ordu'nun biz büyükşehir olduktan sonra.
Bir üveylik var bir yerde.
Yani ben buradaki e, vatandaşların üst e, başına verilen parayı ben de veriyorum. Bana da geliyor benim hakkıma. Ya biz şey istemiyoruz. Burada bak e, Ordu'nun bir başından bir başına kadar yürüyüş yolu, sahil yolu yapılıyor, yapılıyor. Ne güzel. Tabii yapılacak ama ya biz istiyoruz bizim suyumuz aksın. Elektriğimiz evet güzel çalışmalarla yapıldı. Teşekkür ediyoruz bu konuda. E, yol e, yine keza biraz çalışmalar var ama su en büyük sorunumuz su. Şu anda bizim ya sudan başka e, sorunumuz var ama e, hayatı önem taşıyan yolumuz su.
Ya e, misafirlerimiz geliyor. Bu yazın misafirlerimiz geldi bayramda. E, düşünsene ya, adam affedersin e, duş almaya gidecek, su akmıyor. Ondan sonra lavaboda su yok. İnsan utanıyor ya. Ya diyor ki arkadaş size diyor, e, belediyenin size su getirmiyor mu diyor. Ya dedim biz yine de belediyemizi şey yapmak istemiyoruz. Ya getirecek, borular döşendi diyoruz ya, tamam mı? Ama ne zaman yani? iki bin on dört, yani iki bin on yedi ya iki bin yirmi üç seçimlerine gireceğiz ya. yirmi üçüncü asırdayız. Bak şu anda Yalova'da kendi arabamızı yapıyoruz değil mi? Ne güzel, gurur duyuyoruz yani. Ondan sonra siyahlarımızı yapıyoruz. Yerli milli tanklarımızı, topları, toplarımızı yapıyoruz ama orada bir köyde su yok. Maalesef su yok yani. Köyü, köyün suyu yok.
Bir misafirin gelse
Ya utanıyoruz, misafiri ben gelme de diyemiyorsun. Adam gelecek tamam ama su e olmadığı zaman hayat duruyor ya. Yani biz hakikaten
Böyle açalım.
Seferde dediği gibi, muhtarım da dediği gibi üç beş ay sonra, beş altı ay sonra ama bizim asırlar geçiyor. Ve artık bugün bu e, burada kesin çözüm almadan da gitmeyi düşünmüyoruz.
ya bize bir söz verecekler en azından yani.
Arkadaşlar ne düşünüyor bilmiyorum ama kesin sonuç alacak ve kesin sonuç bize verilmeden, bir tarih verilmeden biz buradan ayrılmayacağız.
Evet, buradan dağılmayacağız.
Ha her şey tabii ki hukuk ve e, nasıl diyeyim e, demokratik çerçeve içinde hallolacağız.
E tabii ki yani.
Biz bu şekildeyiz ama bizim kandırılmak istemiyoruz artık. Yani oysa oy zaten verdi bu halk bu insanlara.
Evet ya, yirmi seneden beri veriyoruz ya.
Oysa oy verdi yani. Hep birinci parti çıktı. Köyümüzde hatta üçte iki çoğunluk aldı. Oysa oy verildi yani. Yani bunun karşılığı oysa biz verdik yani. Karşılığını istiyoruz.
Karşılığını hizmet olarak bekliyoruz biz de doğal olarak.
Yani.
Ben Beylerce Köyü Kabalı Mahallesi sakinlerinden Selahattin Biçen. Yaşım seksen üç. Bak benim yaşım seksen üç. Bu sabahta bak bu sabahta gittim üç şişe kola şişesinden beraber evime içilmeyecek vaziyetteki suyu aldım, evime bıraktım, öyle geldim buraya. Verilen sözler yerini tutmadı. Bizim halimiz ne olacak? Bize ön baş olur. Bizim tek sorunumuz varsa su, su, su.
Sahibiz diye düşünüyoruz. Bu sorunu çözmek için defalarca muhtarımız, heyetimiz görüşmeler yaptılar. Hep söz veriliyor, sözler tutulmuyor. Bu sefer işin ciddiyetini anlatmak için köyümüzden seçilen bir kırk elli kişilik heyetle geldik ve başkanla görüşmeden bu soruna bir çözüm için başkandan söz almadan buradan da ayrılmayacağız. Eğer sorun çözülmezse daha sonra mahallemizin beş yüz vatandaşıyla buraya da geleceğiz.
Burası da bir Atilla abi.
Bu da bilinsin. Bu doğal bir şey, çok insanların en temel ihtiyacı. Bu karşılanmak zorunda. Bu bizim en doğal hakkımız.
Belediyenin asli görevlerinden birisi ya.
Neyse biz bunların bedelini ödemeye hazırız. Ne yap- hizmet yapılacaksa onları karşılarız. Bunlardan kaçmıyoruz.
Vardı. Bu ihale sürecinin devam ettiğini bize söylüyorlar. Ee, bir yıl içerisinde bu sorunun ortadan kalkacağı yönünde e, OSKİ müdürümüz bizzat kendisi söz verdi. E, Yani ben olumlu sinyaller aldım diyorum. İnşallah e, verilen sözler e, yerine gelir. Daha güzel olur. Çünkü biz niye buraya geldik? Gerçekten çok çaresiz olduğumuzdan, çözümsüz olduğumuzdan, insanların artık ne e, belediyesine, ne devletine, ne de e, muhtarına güveni kalmadı. Yani bana söylenen şu: muhtarım bu su gelmez. Yani te, her fırsatta bunu söylüyorlar. Çünkü bize çok sözler verildi. Verilen sözlerin akabinde biz de camiye gittik. Camide e, cemaatle paylaştık. Suyumuz başlayacak arkadaşlar. Şöyle olacak, böyle olacak. Yani inan yalan konuşa konuşa biz de yalancı duruma geçtik. E, bugün buraya bunu e, teyit etmeye geldik. E, bir kırk kişilik bir arkadaş grubuyla geldik. Beni cemaatim buraya e, sürükledi buraya gelmemi. Biz de onlara liderlik yaptık, öncülük yaptık. Abilerimizi buraya getirdik. Bizler konuştuk. E, vatandaş konuştu. Daha sonra e, yetkililerle görüştük. Yetkililerle bir araya geldiğimizde çözüm konusunda e, iyi yaklaştılar. Yani e, burada bizim davamızın haklı olduğunu zaten herkes biliyor. Onun için yani çözüleceği konusunda bize yeterli bilgileri verdiler. Biz de o niyetle, o bilgiyle köyümüze geri dönüyoruz. Kış nüfusumuz ortalama dört yüz dört yüz elli civarında oluyor. Hemen yaz nüfusumuz iki bin iki bin beş yüz arasında değişiyor. Temmuz ayında başlıyor. Eylül ayı sonuna kadar bu nüfus kalabalığı devam ediyor. Yani Ekim ayında biraz daha düşüyor. İşte normal seviyesine düş- geliyor, dört yüzlü seviyelere geliyor.